Evet, arkadaşlar hoş geldiniz tekrar. 33.sünü düzenlediğimiz Müzik ve Halk Oyunları Festivali. 33 yıldan beri yapılan bir organizasyon. Bu organizasyonun içerisinde hem sanatsal faaliyetler, hem kültürel faaliyetler, hem de yöresel sanatçılarımız ve ulusal sanatçılarımız var. Bu festivalimizin ayrıca özelliği yaylaya göçü de temsil ettiğimiz bir programımız var bu işin içerisinde. Ayrıca Orağın 7'si dediğimiz, yani Temmuz'un 20'sinde yayla kısmında da bütün hemşerilerimizle beraber yaylada yine yöresel sanatçılarımızla beraber, yerli oradaki yaylacılarımızla beraber etkinlik alanında hep beraber hem horon oynayacağız, hem orada kültürümüzü yaşatacağız. Yaylaya göçü temsil eden organizasyonlarımız olacak ve bu şekilde festivalimizi gerçekleştireceğiz.
Başkanım, aslında farklı kültürlerin de bir araya geldiği bu halk oyunları var. O anlamda değerlendirecek olursanız Akçaabat için böyle bir yıllarca süren bu geleneği onun üzerinden değerlendirecek olursanız neler söylersiniz?
Biliyorsunuz bizim horonumuz, horonun başkenti diyoruz Akçaabat'ımıza ve bu horon dünya genelinde kendini kanıtlamış. Ama bu horonumuzu sadece burada değil, dünyanın her tarafında sergileyebiliriz. Ayrıca o folklor gösterilerini yapan diğer şehirlerimizi de şehrimizde misafir ediyoruz. Onlara hem bizim horonumuzu hem de onların folklor gösterilerini şehrimizde göstermelerine imkan veriyoruz. Onlarla beraber bir kültürel kaynaşmamız oluyor. Bu yönden baktığımızda o folklorun vermiş olduğu kültürel kaynaşmayı hep beraber buradaki yerli halkımızla, o gelen misafirlerimizle beraber ortaya koymuş oluyoruz.
Hangi ülkeler var?
Şu anda burada Etiyopya var, Azerbaycan var, yine Rusya var ve bunların yanında Türkiye genelinden gelen şehirlerimiz de var. Bunlarda Artvin bölgesi var, İstanbul bölgesi var, Ege bölgesi var, yine Siirt var ve İç Anadolu bölgesinden, Doğu Anadolu bölgesinden bir ilimiz daha var. Onun ismi diye yok, bir ilimiz daha var.
Diyarbakır olabilir.
Onlarla beraber burada Elazığ, evet. Ve onlarla beraber bir bütün içerisinde burada halk oyunları gösterilerimizi gerçekleştiriyoruz. Onların kültürlerini buraya aktarmalarını, bizim de onlara kültürlerimizi, horonumuzu onlara gönderiyoruz.